Hepinize selam rubylerim. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün ikinci serinin minişlerini katalogdan puanlıyoruz ama ön üzerinden puanlıyoruz. Bu arada bu videoyu sanırım Türkiye'de ilk çeken kişi benim. Bundan dolayı bir like'ınızı alırım. Sadece bir like, o da bedava zaten. O zaman başlayalım. Biraz hızlı geçeceğim. Direkt puanları söyleyip geçmeyi planlıyordum ama böyle bir şeyi sizi rahatsız edeceğini düşündüm. Biraz nedenini söyleyeceğim. Bu zaten seri pandası. Bence en güzel minişlerden biri bu, 10. Bu lamanın tasarımına bayıldım. Bence çok güzel olmuş. 10 veriyorum buna da. Sadece kalıbı biraz acayime gitti yeni gördüğüm için. Balık minişleri ben hiç sevmiyorum. 7 veriyorum. Oynatımı bence hiç eğlenceli değil. Bu köpek minişi çok beğeniyorum ama sadece kafası bir tık büyük. Yani bunun videolarını da izlediğim için biliyorum. Bundan dolayı buna 8 verdim. Pardon, 9 verdim. Bu kedi minişi beğendim ama pek alışık olmadığım kalıplardan ve bir patisi beyaz olduğu için yakıştıramadım. 7 veriyorum. Alışamadım buna. Radyoaktif kuş, hatta ben bunu 3. serinin 3. seri mi? Yok, 2. serinin tanıtım videosunda göstermiştim. Hem ikinci hem üçüncü serinin tanıtım videosunda kanalımdan bulabilirsiniz onu da. Hatta radyoaktif kuş diye dalga geçmiştik. Şaka yapmıştık. Yani alışamadım bu kuşa ama yine de güzel duruyor. Tam bir öğretmen veya anne havası var. 9. Bu tavşan minişi çok beğendim. Bence şirin duruyor. Hatta Bunny'den bile daha güzel bence tasarımı. 10. Bu köpeği herkes abartmış. Herkes beğeniyor ama ben pek beğenemedim bunu açıkçası. Bence klasik ve sade duruyor yani. Bence bayağı klasik ve mini. Ondan dolayı 7 verdim. Bu leylek minişi yani klasik durduğu için çok beğenemedim. Biraz daha tasarımını güzel yapabilirlerdi. Buna da 5 verdim. Bu köpeğe bayılıyorum. Bu harika bir köpek. Tasarımı falan çok güzel. Renkleri güzel. Renk uyumu güzel. Kalıbı da çok güzel duruyor. 10 verdim. Bu aksolotl bence birinci serinin miydi? Üçüncü serinin miydi? Tam hatırlamıyorum. Turuncu aksolotl vardı. O aksolotl bence daha güzeldi. Çünkü bu biraz koyu gitmiş bence aksolotlla. Buna bundan dolayı 7 veriyorum. Bu köpeği hiç beğenmedim. Ne kalıbını beğendim, ne rengini beğendim, ne tasarımını beğendim. Hiç güzel değil bence. 5. Bu iguanaya bayıldım. Çok güzel bir iguana. Rengi de çok güzel zaten. Bunun tahmin ettiğim kadarıyla mavi mi vardı, yeşil mi vardı? Ne? Aynen yeşil rengi vardı. 3. seride olması lazım. 3. serideki yeşil rengi hiç beğenmedim. Bence bu daha güzel olmuş. 9. Tırtırlı olduğu için çok rahatlıkla oynatılamaz diye düşündüm. Bu minişin adını tam bilmiyorum ama bence güzel değil. Yine tırtırlı olduğu için rahat oynatılmaz ve bence güzel bir görünüşü yok. Tam bir öğretmen veya anne havası verse de yine güzel değil bence. Diğer minişler ona bin basar yani. Bundan dolayı buna 4 verdim.
Bu keçi miniş harika, keşke olsaydı alırım diyeceğim minişlerin en başında yer alıyor. Bu minişe de yine bayıldım. 10'da 10 veriyorum. Bu maymun miniş klasik ve çok güzel duruyor. Bence renk uyumlu, gözleriyle falan çok güzel yapmışlar. Bence tam uyumlu ve tam yani gerçek hayata uyumlu olduğunu da çok uyumlu olduğunu da söyleyebilirim. Bence yine güzel olduğu için 9 veriyorum. Klasik olduğu için öyle verdim. Bu fare miniş de pek beğenemiyorum arkadaşlar bu minişi. Nedenini söylemek de istiyorum açıkçası. Yani gözleri turuncu, orası ayrı renk, orası Anya, burası Konya. Acayip olmuş. Bir de bence hiç minişlere benzemiyor kalıbı. Ondan dolayı 7 verdim. Eşek gayet güzel, sadece bir tık klasik kaçmış, 8. Bu kurta bayıldım. Kurtun rengi, uyumu falan filan çok güzel, 10. Bu koyun aslında güzel arkadaşlar. Ancak bir tık bence basit kaçmış. Birazcık daha tasarımını güzel yapabilirlerdi. Kenarına bir yıldız falan yapabilirlerdi. O bile puanı yükseltirdi benim için. Ama çok klasik yaptıkları için 8 veriyorum. Bu kapibarayı da sevmemiştim zaten. Rengini uzaylı falan demiştik hatta. Yine tanıtım videosunda komik olarak söylemiştik. Yine hiç beğenmediğim minişlerden de bu, hatırlarsanız. Buna tabii ki 4 verdim. Burada onun takımı var. Yani böyle bu kuş da. Bu kuş bence ona 1000 basar. Bence çok güzel bir kuş bu da. Mor sarının ilk defa bu kadar uyumlu olduğunu gördüm. 8 verdim. Buna bu arada 2 verdim. Buna da söylemeyi unutmuşumdur. Belki buna 10 verdim. Buna 8 verdim. Şu zürafaya gelirsek kesinlikle çok güzel, tam bir zürafa gibi tasarlanmış. Tasarımına bayıldım. 10'da 10. Şu nedense slotları çok kötü tasarlıyorlar ama bence bu slot 3. serinin slotuna 1000 basar. Buna 9 verdim. Bu iki miniş bende var. İkisine de 10 veriyorum. Zaten mükemmel minişler. Sadece bunu bir tık daha şey yapabilirlerdi. Buna 9 vereyim hadi. Birazcık daha tasarımını renklendirebilirlerdi. Bunun zaten tasarımını yeterince renkli. Zebra minişler zaten harikalar. Çok da sade ve uyumlular bence. 10 veriyorum. Ben zaten bütün kaplan minişlere bayılıyorum. Bunun da tasarımına ayrı bir bayılıyorum. 10. Şu babun minişi pek beğenemiyorum. Nedenini söyleyeyim. Herkes buna bayılmış ama bir tek ben bayılamadım. Bence kötü. 4 veriyorum. Buna 5 veriyorum. Hatta 6 veriyorum. Bu güzel bence rengi falan. Buna bayağı uğraşmışlar bu tavşanın tasarımına falan. Bayağı özenmişler ve güzel olmuş. 10. Buna da 10. Çok seviyorum bu renkleri. Simi fazla kaçırmışlar. 9. Şu kalıptan ben nefret ediyorum. 3. 10. 10.000 hatta bayılıyorum. Bu daha güzel olmuş öncekinden. Hadi buna 6 verelim. 10. Keşke olsa, keşke gelse. Bu bende olsa kesinlikle gamer çocuk yaparım. 10. Bu ikisine de 10 veriyorum. Bunlar yeni kalıp. Bu da yeni kalıp olması lazım. Net bilmiyorum. Bunlar yine Türkiye'ye gelmediler bunların hiçbiri. Şunu pek beğenmedim. Ona da 5 verdim. Buna 10 verdim. Mükemmel. Arkaya geçiyoruz.
Burada da şu ata bayıldım. Bence buna 10. Buna da 10 verdim. Güzel. Buna zaten 10. Rengi acayip güzel. Kapibaraları güzel tasarlayın please ya. Çok kötü. 4 hatta 3 veriyorum. En düşük puanı buna verdim. Hamster'a bayıldım. Zaten hamster minişlerin hepsinin tasarımı ben çok güzel. 10. 10. Buna da 10. Buna 9 vereyim çünkü gözüne kadar gelmiş çizgisi bence. Daha kısa yapılabilirdi. Bu çok güzel tasarımı falan. Bir öncekiden daha güzel bence. Bunun bir tane daha kalıbı vardı arkada. Buna 9 veriyorum. Klasik kalmış bir tık bence. Bu da çok güzel. Tam anne havası var. Buna 9 verdim. Buna bayılıyorum. 10 verdim. Rengi çok güzel. Buna da 10 verdim. Biraz atlayacağım. Buna da 10 verdim. 10 verdim. Buna da 10 verdim. Buna 9 verdim. Buna 10 verdim. Çünkü bunun rengi bir tık koyu, koyu kaçmış gibime geldi. Buna 10 verdim. Buna da 9 verdim. Mor bence gitmemiş. Buna siyah daha güzel olabilirdi. 3. serideki gibi. Evet ve yorumlamamız bitti. Eğer arkadaşlar bunun yorumlamasını 3. serisinde istiyorsanız toplam bu videoya kaç like istiyorum biliyor musunuz? Bu videoya toplamda 5 like istiyorum. 5 like gelsin, 3. serinin tanıtımını ve puanlamasını yapacağım. Sizleri seviyorum. Bay bay rubilerim.